Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Ve bugün Brawl Stars'ta tamamıyla 01 hesabının içerisindeyim. 0 hesabının içerisinde 500 gizemli kaos hediyesi vs 500 gizemli starr hediyesi açılımı yapacağız. Videonun sonunda ne kadar karakter, ne kadar kostüm, ne kadar kaynak, rozet hepsine bakacağız ve günün sonunda hangisi daha iyi kıyaslamaya çalışacağız. Bu tarzda açılım videolarını izlemekten keyif alıyorsanız videonun başına hemen bir tane beğeni atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. İzleyenlerin büyük bir kısmı kanalı takip etmiyor. 500 bin abone olduğunda abone olursanız çok mutlu olurum. Açılıma başlamadan önce son olarak da marketin en sağ kısmından içerik üyesine destek kısmına slorien yazarak bana destek olabilirsiniz. Şimdiden destek veren herkese de çok teşekkürler. İlk olarak gizemli kaos hediyesinin açılımıyla birlikte başlıyorum arkadaşlar. Bundan toplamda 62 tane 8'li açacağım. Bir tane de 4'lü açtığım zaman toplamda 500 taneyi açmayı tamamlamış oluyorum. Yani tek tek açmaya işin açığı tabii ki de uğraşmayacağım. Çünkü sürekli böyle basıp basıp ilerlediğimiz için yani ona çok da bir gerek yok. Bakalım ben kaos hediyesi çok daha etkili mi bunu merak ediyorum yani. Hani buradan ben önde çıkmasını bekliyorum. Efsanevi de öndeydi, gizemli de önde olması gerekiyor gibi bir hissiyat var içimde. Belki de değildir artık yani. Videonun sonunda bunu gerçekten beraber göreceğiz. Hızlı bir şekilde açalım ve açılımı yaparken de videonun başından şunu bir sorayım sizlere. Arkadaşlar sizce hangisi kazanır? Yani yorumlara yazın bak. Nelere bakacağız? Altına bakacağız. Mücevhere bakacağız. Güç puanına bakacağız. Karakter, hiper şarj, DP katlayıcı, kostüm, rozet ve profil simgesi. Bunların hepsini kıyaslayacağız. Favorinizi siz de başlarken yorumlara yazabilirsiniz ve şunu da hemen videonun başında söyleyeyim. Supercell'in bana sağlamış olduğu test hesabının içerisinden bu açılımı yapıyorum arkadaşlar. Normal oyunda bu kadar açmak tabii ki de çok mümkün değil. Sütunun arkasına bir şey geldi. Gizemli karakter geldi. Evet, güzel. GG çıkarttık. Bu artık 5.miz. Yani 8 tane olduğunu varsayarsak toplamda 40 taneyi açmayı tamamlamış olacağız bununla birlikte. Hocam hep kaynak mı? Yok. Superstar Stu'dur bu herhalde. Evet. Başka kostüm var mı peki? Ziggy. Abi karakterleri bence güzel atıyor şu anda. Sanki düz gizemli star hediyesinin içerisinden bu kadar hızlı karakter alamayız gibi geliyor bana. Belki de yanılıyorumdur yani, bilmiyorum. Sonuçta burada bir anda 8 taneyi açıyoruz ya, öyle bir durum da var yani. Evet, Piper geldi. Üstüne ne vereceksin bana? Bir destansı karakter daha, Gale. Üstüne bir destansı karakter daha. Ben 8. bitti zannediyordum. Evet, 3 tane karakter vermiş oldu. Hızlıdan devam edelim şimdi. Bu karakterler geldiğine göre bize bunların ender kostümlerini de atmaya başlayacak abi. O açıdan da güzel. Kaynaklar yani fazla gelmesin, kozmetik gelsin istiyorum ben genelde. Öyle bir tavrım var. Tabii kaynakla hesabın maxlanması için çok önemli. O ayrı bir mesele ama yani böyle dönen bir şeyleri görmek daha bir hoşumuza gidiyor yani. Sizin de öyledir muhtemelen diye düşünüyorum. Evet, ender bir kostüm geldi. Evet, yine ender bir kostüm gelecek. Çünkü bir karakterini çıkardık ve bu karakter artık, evet, Larry Lowry'yi çıkarttık. Üstüne bir de gizemli karakter Tara da geliyor. Tam gaz açılıma devam bakalım. Bu artık 9. arkadaşlar. Yani 9 kere 8 72 tane açmayı tamamlamış olacağız. Evet, Larry Lowry'e de hemen bir tane ender kostüm patlattı. Üstüne bir de süper ender kostüm. Güzel. Sarmaşık ben. Bunun bu arada rozeti falan da vardır derken ona gerek kalmadan bir tane daha geldi abi. Nekobi. Şimdi rozetler geliyor tabii ki. 10.ya geldik. 60 tane 8'de açacağız demiştik. Daha yolun bayağı çok başındayız yani. Hani hala çıkartabilecek çok şeyimiz var.
Star'a. Evet, ender bir kostüm yapıştırdı bize. Başka var mı hocam? Güzel. Yine gizemli karakter. Baz geldi. Yani bana nedense düz gizemli star hediyesinin içerisinden bu kadar fazla gizemli, daha doğrusu bu kadar hızlı gizemli gelmeyebilir gibi de geliyor ama bir yandan 8'de açtığım için de böyle hızlı hissettiriyor da olabilir. Evet, bir ender kostüm diyecek mi? Yok, Nani'yi çıkartmamışız. Karakter geldi. Tamam abi. Emz de karakter. Bu kostüm değil. Başka var mı bir şeyler? Bir de kredi. Bu arada tekrardan şunu da sorayım. Gelmesini istediğiniz herhangi bir açılım var mı? VS'sini attırmamı istediğiniz bir star hediyesi, kaos hediyesi, herhangi bir kutu, aklınıza bir şey geliyorsa yorumlara yazın. Sizin yazdıklarınıza göre sonraki bölümde şekillenebilir arkadaşlar. Bakalım şöyle açmaya devam edelim. Evet, Nani'ye kostüm bu sefer çıkardık. Retro Nani bu abi. Başka bir şey var tabii ki. Süper Ender bir B kostümü de geldi buradan. Şöyle bir durum oluştu. Kredi ata ata artık krediyle de karakter açacağım. Bir tane kredi atması karakter açmam için bana şu an yetiyor. Evet, Beşiktaşlı B geldi. Bana kredi atar mısın bir tane? Karakter daha iyi. Tamam. Krediyi sonra alırız. Gizemli karakter geldi yani hocam bu daha öncelikli. 16. sekizlimiz geliyor ve bir süper ender kostüm daha. Disco Stu'yu aldık. Başka hocam neler var? Oo, Tohum iyi. Evet, iyi karakterine ender kostümü geldi. Bir de üstüne Frank karakteri. Destansı kaç oldu abi? 10 tane destansı olmuş. Yani destansı 11 oldu şu anda. Evet, üstüne bir tane daha attı ve bir tane daha attı. 12 oldu. Ne oluyor abi? Var ya, destansı yardırdı şu an. Yani 500 tane açtığımız için zaten destansıyı her türlü ikisinde de bitiririz gibi geliyor bana. Burada ama bayağı bir hızlı da gitti gerçekten. Çanlani süper ender bir kostüm çıkardık. Tamam abi, başka ne vereceksin? Ben de yine karakter. Vallahi hızlı. 13 oldu. Güzel. 18.miz geliyor. Gizemli. Hadi bakalım yardır buradan abi. Bize yine karakter kostüm istiyorum. Kostümle başladık şu an. Taş devri Frank. Tamam, güzel abi. Şemsiye Frank geldi bir de üstüne. Ender kostüm yakaladık. Karakter var mı acaba? Bu da kostüm. Destansı değil. Pardon aman. Aklım Magma Mandy'ye gitti bu arada. Yine ender kostüm. Kötü çocuk beri geldi. Karakter çıkmadı bu sefer. Hani herhangi bir kozmetiği verdiği zaman benim için okey zaten ya. Hani illa da bir karakter verecek diye bir durum yok. Evet, köpek balığı Tanka Hank ile birlikte başladık yolculuğumuza ve krediyle hocam karakterimizi de açıyoruz buradan. Tamam, 14. destansımız geldi. Sırada yine bir destansı karakter var. Artık bu 20. 62 tane açacağım dedim 8'i. Yani yolun aslında 3'te 1'i bitti gibi diyebiliriz. Bakalım 20.'den bize Akıncı Bo geliyor. Ender bir kostüm. Az önce aldık zaten karakteri. 22.ye geldim. Bu arada arada atlıyorum bazılarını. Sadece kaynak çıkanları da atlıyorum yani arkadaşlar. Şu ana kadar sadece 2 tanenin içerisinden tamamıyla kaynak çıktı. Bakalım şu an mağara adamı Frank bu da. Evet tamam, taş devri Frank'i zaten çıkardık. Yani atladıklarım da var, bilginiz olsun. Yanlış açmıyorum abi. Zaten şurada yazarak ilerliyorum ben. Her bastığında bir tane daha ilerliyoruz. Az önce de yine hiçbir şey çıkmadı arkadaşlar. Şu anda 24.deyiz. Yani kaynak çıkmayan 3 tane oldu artık. Bakalım buradan. Evet, bir şey geldi sonunda. Colette karakter bu abi. Bakın başka karakter.
Tabii ki de var. Geldi arkasına eş geldi. 25. 8'li gizemlimiz geliyor arkadaşlar. Yani aslında bu 200 yapıyor şu anda. Ve boş mu? Yok, tamam, iyi güzel. Kaçık Colette kostümü, ender bir kostüm. Acaba bundan efsanevi karakter çıkıyor muydu? Ben onu da bir hatırlayamadım ama efsanevi çıkıyorsa herhalde 500 tane açınca çıkar yani. Hani 500 tanenin içerisinden çıkmıyorsa muhtemelen gelmiyordur da. Evet, gizemleri çünkü yani bir şekilde atıyor. Bakalım efsanevi görecek miyiz acaba? Evet, bir Pam karakteri daha yine destansı. 27.yi yardıralım bakalım arkadaşlar. Altın altın güç puanı. Oli. Sağlam başladı. Bir dakika. Gizemliyle devam eder mi? Aa yok lan, direkt krediye geçti ya. Abi sonrasında 4 tane kredi verdi ama Griff'e yaramadı hala. Griff açılmadı. Neyse bir tane daha açalım bakalım artık. Yapacak bir şey yok. Frank'i çıkardık ya. Bu DJ Frank. Aynen tamam. Bir süper ender kostüm daha kalmış. Karakter. Aynen güzel, 19. destansı. Şu anda krediyle de Griff'i açmış olduk. Gizemli verirsin artık. Aa yok lan, yine destansı verdi. Tam 29'da 21 zaten krediyle yapmış olacağız. Yani anlayacağınız artık kutudan çıkarmamız gereken 8 tane destansı kaldı gibi. Yani o döngü artık gerçi nasıl tamamlanır çok da belli olmaz. Hostes Lola ile başladık şu anda ve tekrar kredi. 30'uncumuz geliyor şu anda arkadaşlar. Hadi bakalım, çarpı 8'den 240 yaptık şu anda. Ve şu anda Ayıcık Sam. Ender kostüme başladık. Anlıyorum. Güzel abi, severiz. Oli G geldi, yine Ender kostüm. Başka bir şey var mı abi? Karakter abi, bu da Ender kostüm. Evet, Jurassic Finks. 31.deyiz. Tam yolu yarıladık. 62 tane 8'de açacağım demiştim. Bakalım yolun yarısında bize güzel bir şey atar mı acaba? Shade karakter bu. Kostümü değil, evet, karakteri de almadık. 21. oldu bu. Ya gizemli de güzel ama yani böyle efsanevi ve ultra kadar kesinlikle heyecanlandırmıyor ya. Şu an o konuda yani iyice netleştim abi ben kendi kafamda. Bingo Griff tamam, sinema tutkunu Shade geldi. 2 ender. Gerçi şöyle bir durum da var. Aynı heyecanlı olsa zaten bu gizemli olmazdı yani. Hani bunun heyecanının zaten mantıken daha düşük olması lazım. Baya bir kaynak attı. Harika. Az önceki tatta çıkan bazılarını da kestim yani arkadaşlar. Hepsini de size göstermedim. Bakalım bu artık 34. ne gelecek? Ve Trunk. Evet, bir de destansı karakter daha buradan. 22 oldu. 8'limiz geliyor hızlı bir şekilde arkadaşlar. Mücevherle başladık kaynaklar ve Angelo karakter bu, kostüm değil. Evet, 23. oldu bu da ve bir karakter daha Meeple geldi. 24 oldu. Hızlıdan 36. da geliyor, hemen bakalım güzel bir şeyler alacak mıyız? Meeple'ın kostümü Bowling Meeple geldi hemen. Tamam, az önce karakteri çıkardık. Bak Angelo'yu da az önce çıkardık. Hemen kostümleri geldi. Aslında Ender kostüm ne kadar basit çıkıyor. Buradan bunu da görebiliyorsunuz. Dionysos Angelo da geldi ve karakter bu. Bunu almadık. Evet güzel. 25. destansı. 37'den devam. Yani gizemliler için ender kostümlerinizi bekletebilirsiniz. Yani gayet rahat bir şekilde tamamlanıyor. Gizemli karakterle başladık bu sefer. 8. gizemli ve bir destansı karakter daha geliyor buradan. 26 oldu, artık son çıkarmam gereken 2 kaldı. Çünkü o 29.'yu net bir şekilde Star yolundan krediyle alacağız abi yani. Hani sadece 2 tanesi çıksa diğerlerini krediyle, diğerini krediyle açacağız. Lollipop Bibi, Pearl karakter değil mi?
Evet güzel. 27 oldu abi. Hadi o son bir destansıyı da bana ver ya. Sonra kredilerde birazcık bir yardırmaya başlayalım. Evet, Antika Pearl'la başladık. Ender kostüm, bunu geçiyorum abi. Edgar mıydı? Ulan Edgar'ı nasıl en sona bıraktık biz? Şu anda bu 40. arkadaşlar. Bakalım 40.'dan ne çıkartacağız acaba? Altınlar, kaynaklar, bilmem neler. Kara maskeli Edgar geldi. Tamam. Başka da bir şey gelmemesi üzdü. Evet, 41.'ye geldik hemen hızlı bir şekilde. Ver abi. Güzel bir şey ver. Topçu Bonnie bu. Evet, Topçu Bonnie. Başka zombi bir, evet, Süper Ender kostüm. Ha, 500 kredi attı arkadaşlar. Evet, tam da dediğim gibi bu arada karakteri de almış olduk. Artık gizemli verecek mecbur zaten. Ve 500 kredi vermeye de başladığı için gizemlileri de aslında hızlı bir şekilde açabiliriz. Öyle bir gerçek de var. Artık çatara çutara 500 krediler de gelecek. Güzel bir şey. Turbo Max bu. Max'i aldık, evet tamam. Başka 150 kredi. Yani 500 kredi gelecek dedikten sonra 150 kredi vermezsin ama verdi yani oyun. Yapacak çok da bir şey yok abi. Evet, Bonnie'nin diğer ender kostümü de geldi buradan. Başka bir şey. Aha, 500 kredi. Güzel valla, böyle böyle karakter sayısını fazlasıyla arttırıyoruz arkadaşlar. Ve Katil Palyaço Sam geldi. Evet, süper ender bir kostüm bu. Ve Byron sahilde ender kostüm bir tane de. Başka var mı? Evet, yok, bitmiş. Yani bir bunun algoritmasını çözmediğimiz kalmıştı. Onu da çözdük arkadaşlar. Güzel bir şeyler. Oh, Spike'ı yine açtık. İlk efsanemiz de geldi. Bu arada Kaos'tan gelmiyor yani. Onu da görüyorsunuz net bir şekilde. Çıkartmayı başaramadık. Bu kadardan illaki gelirdi bir tane. Ama bu saatten sonra içerisinden gelmez gibi geliyor yani. Sadece alırsak krediyle alırız gibi duruyor. Ajan P bu. Mr. P'yi almıştık evet. Üstüne bir de Zalım Bibi mi bu? Evet, Zalım Bibi de geldi. Ve üstüne maskeli Spike geldi. Güzel kostüm attı bu kutu. Artık bu 50.'miz. Bundan sonra 12 tane daha açacağız ve en son bir tane dörtlü açtığımız zaman işimiz bitecek. Karakter bu ya. Oo güzel. Gizemli 11 oldu. Gizemli 12 oldu. Var mı arttıran? Kredi geldi bir de. 1.8'i daha patlatıyoruz serisinden. Bakalım buradan karakter, kostüm bir şeyler geldi tabii ki. Ender bir kostümle başladım. Başka var mı abi? Gelecek var tabii ki. Bu da yine ender kostüm. Bir de borsacı Pam değilmiş. Pam tatilde gelmiş. Ha, yine bir anda karakter açıldı abi. Sonrakinden yine bir şey atacak. Kredi atacak da neyse tamam. Sen diye bir seçeyim şöyle. Çok da atmayacak. Sen diye 75 kaldı. Yani buradan garanti kredimiz var. Onun dışında acaba karakter ve kostüm gelir mi? Yok, hiçbir şey vermiyor bu arada. Oo, sadece kredi verdi. Artık sona yaklaştık arkadaşlar. Bu da gördüğünüz 55. abi. Bir tane yapışkan not Squeak geldi. Tamam abi, bunu geçiyorum. Bir tane karakter bu. Evet güzel. Gizemli 14 oldu. 56.yı da hızlı bir şekilde açıyorum. Bakalım bundan bir şeyler gelir mi? Yine süper ender kostüm. Krampus'u eşle başladık. Başka var mı hocam?
Güzel. Ender kostüm geldi bu sefer de. Yardımcı şefraf ve karakter bu. Karakteri almadı, evet. 15. gizemlimiz de geldi. Valla ben gayet memnun kaldım arkadaşlar. Gayet keyifli bir açılımdı bu. Yani güzel şeyler fazlasıyla çıkardık. Çileklili geldi kostüm olarak. Artık son 8'limizi açıyoruz arkadaşlar. Yani 496'ya ulaşıyoruz. Bundan sonra bir tane de 4'lü açacağım ve 500 tanenin açılımı bitecek. Evet, sonuncudan güzel. Bir tane süper ender kostüm attı en azından. Ay Tavşanı Squeak ve Sakura Spike. Bir tane daha süper ender kostüm. Hadi şu sonuncuyu da açalım ve artık son duruma bir bakalım neler gelecek. Dörtlüden bence artık bir şey gelmez ya. Evet, burası boş geçti. Son duruma baktığımız zaman 4700 mücevher, 92.600 altın çıktı arkadaşlar. Karakter şeyliği saymadığımız zaman 45 tane geldi. Onun dışında 24.200 güç puanımız var. Gizemli Kaos'tan arkadaşlar DP katlayıcı gelmiyor. Kataloğa geldiğimiz zaman 41 tane ender, 18 tane süper ender kostüm geldi. Toplamda 59 tane kostüm var. Rozetlere geldiğimiz zaman sıradan ender ve destansı rozet yine bulunmuyor. Sadece 18 tane koleksiyon rozetimiz ve son olarak da 48 tane oyuncu simgemiz bulunuyor. Tekrardan hesabımı sıfırladım arkadaşlar. İçerisinde sadece Shelly karakteri var. Herhangi bir kaynak ve kozmetik bulunmuyor. Bu sefer de 500 tane gizemli star hediyesi açacağız. Bakalım videonun sonunda da az önceki istatistiklerle, az önceki kaynaklarla, kostümlerle, karakterlerle, her şeyle kıyaslayacağız. Bakalım hangisi önde olacak. Ben de merak ediyorum. Melodi çok hızlı geldi bu arada. Bak gözümden kaçmadı Melodi. Güzel bir başlangıç oldu. Bak bu rozet oyuncu simgesi konusunda bu arada çok fazla. Diğerinde net daha az geliyor ya. Ondan eminim. Ve bunda DP katlayıcı geliyor muydu? Diğerinde DP katlayıcıya baktım ama neyse muhtemelen gelmiyorsa zaten ikisi de sıfır olacak. Bakalım başka karakter var mı? Oo, 8 taneden daha neredeyse 3 tane geldi bile. Bakalım var mı güzel bir şeyler? Mücevher attı abi. Bir güç puanı attı. Devam ediyorum. Kaynakları geçebiliriz. Oyuncu simgesi geldi. Tamam abi. Güzel şeyler almaya başlayabilir miyiz lütfen? Lütfen hocam, güç puanı attı bu sefer de ve tamam. Şu anda bir bandita şeyle olsa gerek bu. Bir tane ender kostüm geldi. Hızlıdan devam ediyorum. Altın. Karakter attın ya bu sefer. Aa yok. Bu da Larry Lobry kumandaları bu sefer. Ender kostüm. Yani şu anlık sanki yakın gidiyorlar gibi geliyor bana. Bilmiyorum yani. Sonuçta kıyaslayacağız. Amacımız da zaten bu yani. Öyle bir durum var. Ne kadar çok güç puanı attın ya üst üste. Ha şöyle bir karakter ver ya. Kendimize bir gelelim. Lola geldi. Tamam abi, çok güzel. Başka altınımız var bir tane. Bir tane daha oyuncu simgesi. Devam abi, seri seri açmaya devam. Altın geldi şöyle bir altın daha. Tekrardan güç puanı, kaynaklar. Böyle daha çok bir dikkat çekiyor tekli açtığınız zaman bu arada öyle bir durum var. Sif Melody, evet Melody'yi almıştık. Ama karakter ve kostüm de geliyor yani, hani her türlü görüyorsunuz. Gizemlimiz geldi ve Turbo Max bu. Karakteri almıştık aynen. Tamam abi bakalım şöyle Max'in rozeti geldi. Başka altınımız var bir tane. Bir tane kredimiz var.
Başka Lola'nın kostümü. Hostess Lola bu sanırım. Evet tamam, Hostess Lola'yı da geçtim. Ender kostüm yine. Bir tane daha Rozet. Rozet de kesin kazandı bu arada. Yani çok net, çok belli ediyor kendine. Yine altın. Hani birazcık farklı kulvardalar gibi duruyor ya. Şu anlık öyle duruyor. Bakalım. Kredi geldi yine. Patlattık krediyi. Bir altın daha. Kaynak açısından yardırmaya devam ediyoruz. Altınlar geliyor. Yine altın. Ama keyifli bunu açmakta. Hani öyle kötü hissettirmiyor. Bence yine arada böyle bir şeyler geliyor ya. Hani böyle sürekli bir şey gelmesini yine beklemiyorum. Ama bir anda geldiği zaman da mutlu ediyor. Sadece şu gelen mücevherler biraz az ya. O birazcık can sıkabiliyor. Ya ona da yapacak çok da bir şey yok arkadaşlar gerçekten. Karakter ver abi artık bana bir. Ha, yok, süper ender kostüm verdi. Tamam, anlıyorum. Dokungaç Bonnie gelsin. Yine Rozet de gelmiş oldu yanında. Altın veriyor abi. Başka, başka, başka bir tane daha rozet çıktı. Devam ediyorum ve Süper Ender kostüm. Sokak modası Max. Valla bu arada 50'yi geçtik yani. 100'e doğru yavaştan gidiyoruz gibi bir hissiyat arkadaşlar. Şöyle altınlar, kaynaklar gelmeye devam ediyor ve gizemli karakter. Evet, Chuck'ı buradan çıkardık. Üçüncü gizemlimiz oldu artık. Karakter konusunda gerçekten epey bir yavaş ilerliyoruz yani. O bir kesinlikle bir gerçek. Karakter mi lan bu yine? Oli, evet güzel, dördüncü gizemli serisinden devam ediyoruz. Oyuncu simgesi, hızlanalım birazcık. Altın verdi, oyuncu simgesi verdi, altın verdi, tekrar güç puanı, kaynaklar akıyor. Bir tane ender kostüm, buradan Chuck kostümü geldi. Bir tane de Frank karakteri. Evet, bunun kostümü değil, bu karakter geldi. Bir tane daha karakter geliyor. Bu sefer de Meeple. Ama sanki bir tık bilmiyorum, destansı yavaş mı gidiyor? Oha, destansı rozet attı lan bu arada. Özel rozet aldık orada. Evet, ender bir kostüm. Oli karakterini az önce çıkarmıştık zaten. Kostümü de geldi. Güç puanı atıyor bir tane. Bir tane altın geldi. Güç puanı attı yine. Geçiyorum abi. Bir altın daha. Hop, bir tane daha bastım serisinden Lola rozeti. Var mı başka güzel bir şeyler? Yine oyuncu simgesi. Yardır abi bana. Evet, Bibi. Kaç oldu destansımız? 6 oldu. Tamam abi, devam ediyoruz. 6.dan güç puanı attı. Başka altın kaynakları geç abi. Kaynakları geç. Bu da açılacak bu arada. Bak bir dakika, 900 oluyor o da. Bir rozetimiz daha var bakalım buradan. Hemen devam ettim ve karakter. Tamam, Griff de geldi. 7. destansımız. Bence güzellik gidiyor ya arkadaşlar. Bence bir şu anlık bir problem yok. Evet, 900 oldu bu arada. Bir kredi daha verirse oradan o karakteri de açacağız. 8. destansımız Shade de geldi. Bir kredi atsana bana. Acil boyu almam lazım. Çok acil. Oo, destanslar açıldı ya. Tamam. Beklediğim hıza ulaştım şu anda yani. 9'a ulaştı karakter ve bu kostüm. Karakteri almıştık. Bowling Meeple. Başka var mıdır güzel bir şey? Ve kredi de geldi. Çok iyi abi. Bo karakterini o zaman bana bir ver yani. Buradan artık krediyle de açmış olmamız lazım. 10. destansımız bu arkadaşlar ve yeni bir destansı açacağız. Bakalım güzel güzel açmaya devam edelim. Güzel güzel şeyler gelmeye devam etsin. Akıncı Bo buradan hemen yine abi Bo karakterini açar açmaz yani orada selamünaleyküm diyor. Piyasaya çıkıyor ya. Gerçekten çok enteresan. Devam ediyoruz abi. Lollipop Bibi'ye kostümünü buradan yine çıkarmış olduk abi. Yola devam. Güzel şeyler gelsin böyle. Bunları Bunları istiyoruz abi. Tamam, rozet, Ender rozeti aldım. Bibi'ye bir rozet geldi buradan. Tekrardan bir altın geldi. Ve Charlie. Heh, güzel ya. Şöyle modum düştü ya. Gizemli karakter gelsin abi. Böyle bunlarla devam edelim yola. Oh, gizemli karakter Cici'yi bunda da çıkarmayı başardım bu arada. Aynı karakterin denk gelmesi de biraz enteresan ama üstüne bir altın verdi. Güç puanı verdi ve bir tane de rozet. Herhalde artık efsanevi karakter bundan da gelmiyor arkadaşlar. Bunu da buradan aslında görebiliyoruz. Yani bu kadar fazla açıp da gelmemesi normal değil. Evet, şu an bir destansı karakter daha çıkardık. 11. destansımız bu abi. Yola devam ediyorum. Bir oyuncu simgesi geliyor. Tekrardan açtım. Altın verdi. Hadi bakalım, şöyle bir kredi verdi bize. Yolumuza devam ediyoruz. Oo, destansı rozet de verdi ve Charlie'yi çıkarmıştık. İnanılmaz Charlie olsa gerek bu. Aynen tam da olarak da öyle. Bakalım Stu gelmişti ya bu da. Evet, Süperstar Stu yine Ender kostüm spamlamaya başladı şu anda. Kaynak da geliyor arada yine. Yardırıyorum, bir karakter ver. Artık bir karakter ver. Hadi yardırdık o kadar. Tamam, bu karakter değil mi? Kostüm değilsin. Tamam, karaktersin, süper. 12. destansımız da gelmiş oldu arkadaşlar ve üstüne altın maltın kredi. Yani bir karakterini de açacağız, o konuda da az kaldı. Kredi de gelebilir yine aynı şekilde o konuda. Kredilerden memnunuz hocam. Kredilerle karakter birazcık daha açabiliriz hatta. DJ Frank geldi buradan. Evet, süper ender bir kostüm yine. Bu arada genel olarak aynı şeyleri de çıkartıyoruz farkındaysanız. Öyle bir gerçek de var. Biraz sonra şu Angelo'nun kostümü gelecek yani. Onu bir şimdiden söyleyeyim size. Evet, Maisie'yi de buradan çıkarmış olduk. Gelsin bir karakter daha be. Hadi be, yardır hocam be. Ha yok, Maisie'nin kostümünü attı. Hocam biz Maisie'nin kostümünü beklemiyorduk ama neyse. Angelo'nun kostümünü bekliyorum ben. Bana Angelo kostümü ver şu anda. Yolumuza devam ediyoruz. Bu arada gizemli kaosları açmak çok daha basit ya. Böyle tek tek açmak bir de bir ayrı bir zorlukmuş. Evet, Angelo'ya beklediğimiz o kostüm de şu anda gelmiş oldu bu arada. Bir oyuncu simgesi üstüne. Bir de Sam karakteri. Değil mi? Aynen öyle. Hemen üstüne Sam'in kostümü de geldi arkadaşlar. Güzel bir şekilde devam ediyor. Gizemli Star hediyesi. Valla kozmetik açısından gayet iyi gidiyor. Karakter açısından da yine gayet iyi gidiyor. Hani günün sonunda berabere kalırsalar da şaşırır mıyım? Şaşırmayabilirim ama efsanevi Kaos'la efsanevi Star adı arasında baya bir fark vardı. Bunda da oluşur diye düşünürken bana şu anda yakın gibi gidiyor yani, ama VS'nin de böyle çekişmeli olması da bir yandan daha güzel tabii ki. Öyle bir gerçek de var yani. Birinin çok daha iyi olması da böyle çok hoş olmuyor. Colette kostüm mü? Aa yok, karakter. Karakteri daha yeni çıkardık. Kostümü de yakın zamanda zaten muhtemelen gelir. Evet, B'yi de açmamıza gerçekten az kaldı şu anda. Bir oyuncu simgesi daha hızlı bir şekilde devam ediyoruz. Güç puanı. Gizemli kostümü zamanımız geldi gibi. Pardon, gizemli karakter zamanımız geldi gibi. Lan bu kadar hızlı dileğimin gerçekleşeceğini bilseydim başka bir şey isterdim. Harbiden ne kadar çabuk çıkardım ben onu ya öyle. Açmaya devam edelim bakalım. Şöyle altınlar geliyor, kaynaklar geliyor. Bir kostüm alabilir miyim? Kostüm siparişi lütfen.
Geldi. Evet, süper ender kostüm katil palyaço Sam. Hızlıdan devam ediyoruz bakalım. Karakterler, rozetler gelmeye devam etsin abi. RT'ye kostüm geldi bu sefer de. Devriye memuru RT yine ender kostümü bir şekilde yakalamış oldu. Kaynakları bir geçelim abi. Hocam bize karakter. Ha şöyle ya, kaç oldu abi destansı artık? Destansımız 18 olmuş arkadaşlar. Hala 11 tane daha almamız lazım. Bir karakteri de çok yakın ama bir türlü kredi gelmedi. Evet, yine bir karakter. Tamam, Mandy geldi. 10 tane kaldı. Bir karakter daha istiyorum be. Bence artık karakterin zamanı geldi de geçti. Tamam, krediyle de olsa bir şekilde aldık. Bu arada diğerinden. <laughs> Aynı anda iki tane karakter aldım ya. Bir artı Pearl aldık arkadaşlar. Bir dakika, az öncekinde kaç karakter yazdı? Bunda 21 yazdı. Şu an bak onu bir kaçırmış olduk ya. Bir sonraki destansıya dikkatli bakacağım. Oyuncu simgeleri ve rozetler gelmeye devam ediyor. Evet, kaç yazacaksın abi? 23 mü? Yo, 22, tamam. Birazcık daha süper ender kostüm atabilir misin ya? Kostüm açısından birazcık zayıf <laughs> olabilir. Yine söylediğim şeyi çıkarttım bu arada. Kostüm açısından bence birazcık daha kesinlikle ender mender bir şeyler bir vermesi lazım gibi. Evet, bir karakter daha buradan Grom'u çıkardık. Son 6 tane karakter kaldı. Çıkması gereken güç puanları geliyor abi. Altın geliyor. Bir de Nani'ye buradan ender bir kostüm çıkarmış olduk abi. Tekrardan bir karakter geliyor. Trunk. Evet, güzel. 24. destansı. Yola devam edelim. Son 5 kaldı artık. Sonunda bir karakter de buradan aldık. 25. destansımız oldu bu. Son 4 tane kalmış oldu artık geriye ve gizemli karakter bu. Aa güzel. Lily'yi çıkarttık. 8. gizemlimiz oldu bu ve üstüne hemen kostümü geldi abi. Çilek Lily. Güzel abi, sevdim bu işi. Oyuncu simgesi geliyor. Altın geliyor. Biraz daha karakter. Biliyorum sürekli karakter istiyorum ama artık yani şu en azından destansların bitmiş olması gibi bir durum var gibi geliyor bana. Hani bitsin o yüzden artık destansı artık görmeyelim. Evet, bitsin artık. Kaç oldu bu? <laughs> Bak kostümmüş ya. Doğru, bunu Bo'dan sonra almıştık galiba. Bu da kostüm. Antika Pearl Ender kostüm. Başka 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 karakter istiyorum. Yok, Süper Ender kostüm bu sefer de. Leopard Max. Lütfen karakter verir misin? Verdi. Yok, bu gelmemişti. Aynen doğru, tamam. 26. destansımız bu. Son 3 destansı kaldı. Açmaya devam edelim bakalım, o karakterleri de artık alacağız. Piper'ın kredisi baya bir az kaldı. Berry de geldi şu anda. Bir tane çıkarmamız lazım. Piper'ı zaten krediyle alacağız. Evet, aslında artık son destansı ve geldi sanırım, değil mi? Vallahi geldi, tam 28 oldu. Ya inanılmaz ama gerçekten çok kafa kafaya gidiyorlar şu anda. Videonun sonunda ben de şu an çok fazlasıyla merak ediyorum. Bir kostüm daha geldi buradan. Yola devam abi. Şu an bir tık daha kostümlere abanırsa tabii ki güzel olabilir. Yani bir şeyden eminim. Mücevherden bence geride kalacak. Çünkü çok fazlasıyla rozet ve oyuncu simgesi çıkıyor. Gelen mücevher de 50 atıyor yani. Öyle bir saçmalık var. Mücevherden kesin kaybeder gibi ama diğerlerinde de durum artık kızışacak gibi duruyor. Baza evet kostüm verdi buradan. Devam ediyorum abi. Hemen altınımızı verdi bize. Kostüm ver abi. Yardır kostüm istiyoruz senden. Oo, bu da olur.
Bu da olur. Evet, destansı karakterler bittiği için şu anda arkadaşlar bir 500 kredi daha almış olduk. Piper karakterini de açtık. Bakalım neler olacak, devam ediyoruz. Bir tane daha Ender kostüm buradan gelmiş oldu. Bel Plaj'da bize verdi bu karakter. Bu karakter evet Ender kostüm değil. 11. gizemlimiz gelmiş bu arada. 500 kredi geldi yine ve Piper'ın kostümü. Ve Byron'ı da buradan açmış olduk arkadaşlar. Kredimiz geldi. Bir gizemli daha, 12. gizemli oldu artık bu arkadaşlar. Ve sırada efsanevi var. Tam gaz devam et bakalım. Oha, 1875 oldu lan. Bu arada Janet da geldi ve 25 kredi kaldı. Bir dakika, Spike da gelecek arkadaşlar. Oo, kredi versene bana. Acilinden kredi istiyorum. Spike istiyorum hemen. Hemen bir Spike istiyorum. Bana kredi at artık. Altın verdi yine. Buradan yine bir rozet çıkardık. Yine rozet. Tamam, anlıyorum abi. Yine oyuncu simgesi çok güzel. Çok güzelsin abi. Bir tane de rozet, aman şey kredi. Tamam, rozet deyince de kredi geldi bu arada. Tam tersi oldu fark ettiyseniz. Mr. P'yi de açıyoruz. Evet, bir 500 kredi daha geldi arkadaşlar buradan. Yani 14. gizemlimizi de almış olduk. Tekrardan efsaneviye geçtik. Bir de üstüne Fink karakterini çıkardık. Gizemliler 15'e geldi şu anda. Bakalım, güzel karakter bence attı zaten. Yine 500 kredi geldi. Sanırım bir önceki açılımda bu gizemli, aman bu efsaneviyi geçememiştik diye hatırlıyorum. Bakalım bununla geçebilecek miyiz acaba? Evet, yine gizemli bir karakter buradan 16. gizemli. Bakalım artık baya bir sona yaklaştık arkadaşlar. Son böyle 15-20 tane falan kaldı. Bunları da açtığımız zaman 500 tane gizemli star hediyesinin de açılımını tamamlamış olacağız. Bakalım sonlara doğru bir şeyler çıkartmayı başarabilecek miyiz? Şu an full kaynak atıyor. Bir tane rozet geldi yine ve gizemli karakter. Güzel abi, tamam. Bu artık son dakika gelen şeyler bayağı bir önemli. Bir anda öne geçmesini falan sağlayabilir çünkü. Bakalım oyuncu simgesi verdi. Bir güç puanı verdi. Yine kredi aldık. Senliği bayağı bir doldurdum ama yani şu saatten sonra muhtemelen o da açılacak gibi durmuyor derken bir atak mı gelecek derken bitti bile. Şimdi son duruma geldik arkadaşlar. Kaos hediyesinde 92.600 altın çıkarmıştık. Burada 67.000 var. Kaos hediyesinde 4700 mücevher çıkarmıştık. Burada 2850 var. Yani kaos hediyesi en baştan şu anda 2-0 yaptı durumu. Kaos hediyesinde 45 karakter çıkarmıştık. Çok güzel. Burada 47 karakter çıkmış. Yani durum geldi 2-1'e. Kaos hediyesinde 24.000 güç puanı çıkarmıştık. Bakalım burada kaç? 19.000. Yani kaos hediyesi kaynakta bayağı bir önde abi. 3-1 yaptı. DP katlayıcı bunda da çıkmıyormuş. Ben boşuna saymışım onu. Şimdi gelelim kostüme arkadaşlar. Bakıyorum 42 tane burada var. 11 tane burada var. 53 tane kostüm yaptı. Geride arkadaşlar. Az öncekinde 59 tane çıkmıştı. Yani durum 4-1'e gelmiş oldu. Ve bu saatten sonra bakacak şeyler zaten durumu değiştirmeyecek. Öyle bir durum var ama yani rozet konusunda çok başarılıydı. O yüzden bakalım 32 tane burada var.
13 tane burada var. 45 yaptı. 13 tane burada var. 58 rozet burada geldi. Bir öncekinde 18 tane gelmişti. Yani durum 4-2 oldu. Son olarak profil simgesi bir öncekinde 48 taneydi. Burada 92 tane. İki katından bile daha fazla. Yani durum son olarak 4-3'e gelmiş oldu. Aslına baktığınız zaman birazcık kulvarları farklı gibi duruyor. Ama yine baktığınız zaman birbirine yakın bir sonuç çıktı. Yani hani çok acayip bir fark da oluşmadı. 4-3 ile birlikte bitmiş oldu. Umarım bu videoyu izlerken de keyif almışsınızdır arkadaşlar. Sonraki Brawl Stars videolarında görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.